Cik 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 cik. İşte bakın burada bir cik cik yer var. Bir şey diyeceğim. Bu piramidin önündeki ne? Aa, pf. Nereye geldim ya? Yoksa burası çölün kılıntıları mı? Dur bir bakayım biraz. Hop. He. Çok değişik şeyler var burada. He. Bu ne? Bir düğme. Hemen bu düğmeye basayım. Ben Dali'nin babasıyım. Yani ben Papa Dali'nim. Ne Baba Dali'mişsin? Huhu, hadi gezdir beni. Bir bakayım şuna. Belki dünya değil mi? Bir şey diyeceğim. Canan nereye kayboldu? Ki, aa, yandım anam, yandım yandım. Bu yanardağ olmasın. Ne saçmalıyorsun? Yanardağ nasıl olsun? Şapşal maymun. Ne şapşal mı? Kukuli saldırısı. Şimdi sen görürsün. Reppe de reppe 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 saldırısı. 3, 2, 1. Bura ne yahu? Git. Olamaz, bana dua okuyor. Dua okuyor. Olamaz, çok güçlendi bu, dua okumaya başladı bu deve. Reppe de reppe söylüyor. Arkadaşlar size demiştim. Bakın hani deve reppe de reppe reppe diye bağırıyor demiştim ya. İşte bakın deve reppe de reppe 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 diye bağırıyor. Çok tuhaf. Gördünüz mü? Benim dua okuma saldırım var. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı. Bir düğmeye daha, bir şuna da basayım, belki nereye gideceğim. Aa, burada bir tarla varmış. Ya yoksa kuş tarlasına mı geldim ben? Neyse bir şuraya bakayım. Sanırım çıkış şurada. Burada elmas var. Sanırım çıkış bu. Hop. Oh, <laughs> ne oluyor? Deprem oluyor. Aa, sonunda Canan gelmiş. Aa, bir dakika, bu ne? Ben şu piramide gidiyorum. Dur dakika, o yanardağ. Evet, o yanardağ. Yoktur ya, yanardağ çölde ne arasın?
Tıf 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 tıf. Ah, yanıyorum anam. Yanıyorum. Ah. Ben sana demiştim. Bir dakika, ben su getirip geliyorum. Belki yanardağ söndürebilirim. Bu su değilmiş. İşte su. Yeterince su getirdim. Ama hala yanardağ sönmedi. Ah, yanardağ ateş topları atmaya başladı. Yukarı savruldum. Buraya savruldum. Bir de yetmedi, aşağı tura kazdım. Of. Bir dakika. Bu da ne? Oh, kası. Hortum çıktı. Ya, ne? Ah, hortum çarpı hortum çıktı. Hemen ben hortum çarptığına bakmaya gidiyorum. Bu hortum çok tehlikeli olmalı. Çok tehlikeli olmalı. Oh, rüzgar. Ah, hortum geldi. Ah, oh, zor hareket ediyorum. Hadi ya. Hadi Canan. Dayan. Evet. Ah. Ne oluyor, düştün? Bir de ben bakayım. Ah, rüzgar esmeye başladı. Sanırım yine iş bana kaldı yanardağın biraz ateş toplarını söndürmek gibi. Bu yanardağın ateş topları çok tehlikeli. Evet, kasırga. Kasırga mı? Ben rüzgar örtüsü rüzgar oldum. Sanırım başaramayacağım. Hadi Cicik, başarabilirsin. Sadece kasırgaya karşı çıkmam gerekiyor. Wow. Ah, işte hortum çarpı hortumun bir düğmesi var. O düğmeye basmam gerekiyor. 3, 2, 1.
Şu herhalde bitiş düğmesi. Evet, kasırgayı iyi başardık. Tamamladım işi. Peki yanardağ ne olacak? Yanardağ bir ateş topu daha fırlattı bana. Bu da ne? Ben hortum gözlüyüm. Şimdi hepinizi birazdan içinize çekeceğim. İşlemeyi hemen başlatayım. Hayır. Yanardağı hemen ve hemen söndürmem lazım. Üfleyeyim şunu. İşleme için son 20 saniye. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 yanardağ söndü. Ama ben hepinizi yutacağım. Piramide saklanın.